Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için E A T V'den ayrılmayın. Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Teşekkür ederiz. Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Samsunspor.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
Samsunspor'un ilk on biri.
Samsunspor Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
bir numara Okan Kocuk, on sekiz numara Zeki Yavru, otuz yedi numara Serkan, dört numara Van Drongelen, on numara Ntcham, on bir numara Emre Kılınç, yirmi bir numara Holse ve dokuz numara Marius Mouandilmadji.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Şimdi Samsunspor'un ilk on birine bakalım. Kalede Okan Kocuk, Rick van Drongelen ve Lubomir Şatka savunmanın göbeğinde. İleri uçtaysa Marius Mouandilmadji var. İşte Fenerbahçe'nin ilk on biri. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. Çağlar Söyüncü topu tehlikeli bölgeye doğru taşıma niyetinde. Ceza sahasına topu kesiyor. Bu kez istediklerini yapamadılar. Ntcham, Şatka, Ntcham, Marius Mouandilmadji. Samsunspor rakip kaleye doğru ilerliyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Savunmada başarılı bir müdahaleyle topu kapıyor. Edson Alvarez. Mert Müldür. Edson Alvarez. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Skriniar. Fred. Edson Alvarez. Mert Müldür. Edson Alvarez. Rakip yarı sahada dribling yapıyor. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Topu istediği gibi uzaklaştıramadı. Pozisyon şimdilik sona eriyor. Ençam. Ençam. Arkaya doğru topu havalandırıyor. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Ederson. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'ndan top kaybı geliyor. İyi bir pas. Carlo Holse. Kaleciden üst direğe sekti. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda iki takım da gol bulamamıştı. Ençam. Ençam.
Zeki Yavru ve rakibin pasının geçmesini önlüyor.
Topu çok iyi takip etti.
Fred. Kerem Aktürkoğlu. Brown. Topu alan Alvarez. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu hücumda hareket halinde. Ve hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi yedi numara Nelson Semedo. Oyuna giren oyuncu yirmi bir numara Marco Asensio.
Frikikten topu ceza sahasına doğru ortaladı. Samsunspor topu rakibe kaptırıyor. Skriniar. Brown. Topu alan Alvarez. Çağlar Söyüncü. Edson Alvarez.
Seyircilerimizin dikkatine. Batı üst tribününde bir otomobil anahtarı bulunmuştur.
Kerem Aktürkoğlu.
Sahibinin danışmaya gelmesi rica olunur. Teşekkürler.
Skriniar. Fred. Edson Alvarez. Kerem Aktürkoğlu. Normal sürenin bitmesine on beş dakika kaldı. Ederson. Marco Asensio. Anderson Talisca. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı.
Samsunspor tribünleri son düdüğe kadar desteğini kesmiyor ve takımlarının galibiyet golünü bulacağına inanıyorlar.
Normal sürenin bitmesine beş dakika kaldı. Eşitlik sürüyor. Şimdi bir orta şansı. Ve rakip takım bu topu kazanıyor.
Topu iyi takip ettiler ve rakipten almaları pek zor olmadı.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve golü atıyor. Maçın sonuna kısa bir süre kalmışken bu gol galibiyeti getirebilir.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Hakem mücadeleyi bitiren düdüğü çalıyor. Samsunspor bugünkü karşılaşmadan puan çıkaramıyor.
Bugün aslında iyi bir mücadele verdiler fakat bir gol farkla kaybettiler. Hatalarını gözden geçirerek yollarına devam edecekler.
Yusuf En-Nesyri bugün de kendisinden bekleneni verdi ve gayet iyi bir performansla takımına katkı sağladı.
Aslında maçın genelinde güzel bir oyun sergiledi fakat son dakikalarda attığı golle galibiyeti getirerek çok büyük bir iş başardı.